Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Recep. Bugün sizlerle beraber Klan Savaş Ligleri 7. günde, son günde devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar lig atlayamadık. Dünkü savaşlarda hep yenildik. Bir tane savaş yenildik. Onda da savaş gitti yani. Hemen klana istek gönderelim, kabul etsinler. Hatta yan hesabımızdan hemen gidelim, kabul edelim. Kötü bir durum oldu arkadaşlar. Ülkesizlere yenildik maalesef. Hep bizim abiler hep ikide tekte kaldılar. Alamadılar. Ben yine de full attım ama olmadı yani. Baksanıza. Arada bir 8 fark var da daha bir savaş yapmadık. 10 fark falan var işte. Hemen savaşımızı yapalım arkadaşlar. Kaç kaç kalmış? 12 ve 4. 12'ye bununla saldıralım. Hemen bir bakalım. Nereden girebiliriz? Topun şuradan girsek, şurayı temizlesek, Klan kalesi de çıkar. Şuraya çekeriz klan kalesini. Hallolur. Güzel ya, dalıyorum. Gir baba gir. Gir gir gir. Bak hemen çıktı. Hemen çıktı. Bak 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 bak. Kesin orada bomba bile çıkar ha. Ha dedim ben, bak bomba çıktı, gördün mü? Ben biliyorum abi, düzenleri biliyorum artık. Düzenleri. Bir de kupa düzenimiz olsa bir sıralama yapacağız da işte olmuyor. Olmuyor. Güzel bir temizlik yaptık lan. Lan lan, bayağı bir yeri temizledik ha. Alın lan, alın lan o cehennemi de al. Lan cehennemi al lan. Cana bak, cana cana görünmüyor, görünmüyor. Can sıkacak şimdi, can can can. Gel kardeşim şuraya bir gel bakayım sen. Şuraya bir gel. Gel şuraya. Hı. Şimdi sen burada bir düşe dur. Biz buradan hemen şunları halledek.
Güzel girdik ama ulan ordumuz eriyecek lan. Burada benim acilen hemen büyük koruyucuyu basmam lazım. Can kaybı yükseldi. Şu an ben <laughs> dondum lan, askerler nereye gitti diye bir anlık bir şok geçirdik ama anlık bir şok geçirme oldu ve alamadık mı lan yoksa? Allah alamadık ha. Allah gitti savaş. Derken gitmedi lan, yok aldık aldık. Alırız bunu, tamam. Sıkıntı yok. Çünkü daha kraliyet var. Zaten şu cehennemin de canı yok. Kraliçe de var. Sıkıntı yok kardeşim. Alırız. Aldık ya. Ay, bir an orada deyince var ya savaş gitti dedim de gitmedi. Güzel saldırıydı. Hemen birliğe yükleyelim. Abim. Eyvallah. Sen hemen istek atalım. Hemen diğer hesaba geçelim. Diğer hesabı kabul etmiş hemen. Ya şu ligi atlayamadık ya. Moralim bozuldu ya. Vallahi. Nasıl bir şey ya kardeşim? Sinir bozucu ya. Bir de ülkesizlere yenilmek olmuyordu. Olmadı, bize yakışmadı. Şuradan birliği hemen alalım. 52 dakika kalmış. Sonra. Şunu da çek. Hemen. Ulan buna nereden gireceğiz? Vallahi sağlam düzen gibi duruyor. Şuraya indirirsek derken indiremeyiz. Sağlık püskürtücü gir. Acaba çaprazlama girsem.
Yine bir. Şurada iner. Burada da monolit alamayız. Ulan nasıl bir sıkıntı ya bu. Vallahi harbi sıkıntı bir düzen ha. Şuradan atsak acaba? Lan şurada da kesin bombalar çıkar. Ben biliyorum abi. Bizden kim saldırıyor? Ha bize saldırıyorlar. Ha bana saldırıyor. Bir izleyip mi? Allah'ım şu saldırışa bak. Kral oradan göndermek ne oğlum? <laughs> Manyak hava püskürtücüler alamadı. Ha kraliçe özelliği öyle boş boşuna gider işte. Akıllı sen. Atamadı kraliçeyi. Kraliçeyi atamadı. Çok kötü attı. Ama var ya klonlamayı güzel bir şey yaparsa, dediğim gibi klonlamayı güzel yaparsa alır benim köyü diyecek miyim? Alamadı. Alamaz yani. Düzenim sağlam da daha yükseltme de yapmadık. Şunları bir sarılasak. Elektrik şok. Çalamaz da ikile de. Kraliyeti de atmıyor manyak. Sona bırakıyor. Ya bu millet savaşmayı bilmiyor abi ya. Neyse geçelim bunu. Biz şu adama girelim. Allah ne verdiyse daldım. Artık fuller miyiz? Fullemez miyiz? Hiç bilmiyorum. Ve saldırıyorum ağam. Ağam saldırıyorum. Allah ne verdiyse. Vallahi buradan girdim. Ha, hava patlayıcı çıkmadı. Dur. Şuraya in lan in. Of çok güzel yere indirdim. Şimdi ben buradan bir temizlik yaparım var ya, aklınız hayaliniz uçacak şimdi bak. İzle izle izle, temizliğimi izle. Şuranın ortanın komplesi gidecek şimdi. Bak izle. İzle izle, şovmeni yapıyorum bak.
Lan şu cehennem de gitseydi var ya. Çok güzel olurdu lan. Cehennem gitmedi lan. Gel lan gel. Buz golemler gelin buraya. Zaman az zaten. Hemen şunu da atalım. Vallahi aldı. Kral sen dışarı çık kral. Helal lan, iyi ki bir dışarı çıktın ha. Allah çıkmasa var ya. Çok güzel bastık görünmezi. Şimdi kardeşim burada bir barbar kralımızı basalım derken orada bir küçük bir şoka yaşadık. Askerlerimiz maalesef orada hayatını kaybetti. Bu kötü bir şey oldu. Şimdi buradan şunları atarsak topu oyalarız. Topu oyaladıktan sonra dondurdular topu. Helal lan size. Hadi. Hadi alırsınız aslanlarım benim. Hadi. Hadi lan. Hadi. Hadi başarın lan. Allah'ım şu daha bir sürü elemanımız var hadi. <laughs> Koruyucu ne yapıyorsun? Koruyucu. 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 Allah canını almıyor koruyucu. Ha, aldık vallahi. Helal lan bize. Vallahi helal olsun. Ordumuz eridi ama aldık. Sıralamada ikinci olmuş hesabım. 4'te de diğer hesabım var. Güzel güzel. Ligi atlayamadık maalesef. 10 fark kaybettik. Ya şaka gibi ya. Vallahi ya. Gittik. Ülkesizlere yenildik. Rezil olduk ya. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim.